Evet, ne demiştik? İstanbul Shopping Fest başladı. Her sene olduğu gibi bu sene de bir otuz bir Temmuz tarihleri arasında büyük bir satış ve pazarlama kampanyası biçiminde geçiyor. Ama tabii bu yıl Türkiye'nin bir talihsizliği var. Ne yazık ki İstanbul'a gelen turistlerin sayısında da bir azalma var. İstanbul'a gelen turistlerin sayısındaki azalma yerli müşteriye dönük bir ilginin olup olmadığı gibi bir soruyu akıllara getiriyor. Acaba nasıl gidiyor diye soracağız. İstanbul Shopping Fest Genel Müdürü Hicran Özbük bizimle birlikte. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasıl gidiyor? Bir soralım bakalım. Yani bu sene tablonun çok iyi olmadığı açık ama öyle karamsarlık yaratacak bir durum da olmadığını düşünüyorum şahsen, ne dersiniz?
Aha. Aynen öyle. Yani tabii araya Ramazan'la beraber bayram girdi ama şu son bir haftadır özellikle Körfez coğrafyasından, İran'dan yabancı ziyaretçiler gelmeye başladı. Dolayısıyla şimdi son bir haftadır gayet iyi olmaya başladı. Biraz A V M'lere dolaşmaya başladık. E, o artışı ciddi derecede görüyorsunuz zaten.
Evet. Peki e, kimler katılıyor? Bir defa çok büyük bir çatı örgüt. Yani Türk Hava Yolları'ndan Türkiye İhracatçılar Meclisi'ne kadar, İstanbul Ticaret Odası'na kadar pek çok örgüt.
Evet. Kültür ve Turizm Bakanlığı, Büyükşehir Belediyesi.
Kaç kuruluş var orada temsil edilen?
Ya söylediğiniz gibi en çatı kuruluşumuz Kültür ve Turizm Bakanlığı, Büyükşehir Belediyesi, İstanbul Ticaret Odası, Seyahat Acentaları Birliği TÜRSAB, TAM Federasyonu, Tüm Alışveriş Merkezleri ve Perakendeciler Federasyonu, tabii T A V yine en büyük destekçilerimizden ve bunlarla beraber sponsorlarımızla beraber gerçekten çok büyük ve güçlü bir aslında organizasyon İstanbul Shopping Fest.
Evet. Evet. Sabiha Gökçen Havalimanı.
Ve en güzel özelliklerinden biri de hem kamu hem de S T K'ları bir araya getiren güzel bir organizasyon.
Peki hazırlıklar nasıl yürüdü bu sene? Yani çünkü İstanbul'da peş peşe terör olayları yaşadık.
Hı hı. Hı hı.
En son işte havalimanında yaşadığımız olay gerçekten bu akıllara durgunluk verici bir gelişmeydi bence.
Hı hı. Evet. Evet.
Bunu yani nasıl önlenemediği konusunda hala tartışmalar devam ediyor.
Hı hı.
Ama bunun son olmasını temenni ediyoruz. Umarız ki bir daha böylesi bir felaketle yüz yüze gelmeyiz.
Evet.
Böyle bir ortamda hazırlandınız. İşte o ortamda neler konuşuldu? Mesela siz, arkadaşlarınız, işte paydaşlarınız ve katılımcılar, yurt dışından gelenler, her sene gelenler neler söylediler?
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Mesela bu sene ya bizi bu sene bağışlayın, gelmeyelim diyenler var mıydı? Varsa onlara neler söylediniz? Nasıl ikna ettiniz? Getirttiniz mi tekrar?
Şöyle, şimdi sizin anlattığınız sebeplerden dolayı aslında İstanbul Shopping Fest daha önem kazandı bu sene. Çünkü şimdi İstanbul Shopping Fest dediğiniz zaman İstanbul'un yanına alışverişi koyuyorsunuz ve bir de festival kavramını koyuyorsunuz. Ve İstanbul'un dediğiniz gibi yani turizmin bu geçmekte olduğu süreç gerçekten daha e, yorucu bir hale geldi e, sektör için. Ama siz İstanbul'un adını böyle iki güzel kavramla bir araya getirerek yurt dışında algıya aslında İstanbul'da keyifli şeyler oluyor. Yaşam normal devam ediyor gönderiyorsunuz. Dolayısıyla biz Her e, keyifsiz şey yaşandıkça yurt dışında tanıtımlarımızı daha da artırdık. Bu e, anlamda Kültür ve Turizm Bakanlığı tabii ki en büyük e, bu çalışmaları yürüten kurum. Onunla birlikte Türk Hava Yolları, biz fuarlara katıldık kendimiz. E, farklı birçok kuruluşla yurt dışında sürekli İstanbul Shopping Fest'in başlayacağına dair haberler yaptık. Ve dolayısıyla dediğim gibi e, normal yaşamın devam ettiğine, İstanbul'da güzel şeylerin olduğuna dair o algıyı sürekli yönettik. O yüzden çok daha önem kazanmıştı aslında bu sene.
Evet. Peki İngiltere'den bir gelişme var, onu paylaşalım. Biraz önce arkadaşlarımız kırmızı altyazıyla verdiler. İngiltere'de Başbakanlık koltuğu el değiştirdi. David Cameron Theresa May'e görevi devretti. Bir aşağıdan bir sterlin doları kısaca görelim. Bakalım nasıl bir etki yaratmış. Çünkü görev devir teslimi süresince aşağı doğru gidiyordu. Hala aşağı doğru gidiş var mı yok mu onu da görelim. Ondan sonra alırsınız. Şimdi şunu soracağım Hicran Hanım. Geçen sene ile bu senenin on üç gününü bir kıyaslama imkanınız var mı? Yani bir otuz bir Temmuz tarihleri arasında oluyor. Bugün ayın on üçü, bir on üç Temmuz itibariyle. Elbette elinizde rakam yoktur. Bunu bilmenize imkan yok.
Tabii ki.
Ancak her şey rakamlar e, festival bittikten sonra ortaya çıkar. Hı hı. Ama kanaat olarak mesela hı hı. geçen yılın ne kadar altındayız hı hı. ya da altında olmayabiliriz bilmiyorum, inşallah siz üstündeyiz diyebilirsiniz.
Yani ilk on üç on üç günü kıyaslıyorsak altında olma ihtimalimiz yüksek. Çünkü dediğim gibi araya Ramazan'ın da giriyor olması.
Yüksek, evet.
Şimdi Körfez coğrafyasından gelen kişiler Ramazan'ın bitmesini beklediler ve Ramazan biter bitmez evet, evet, evet.
Tabii dördüne kadar e, yani yaprak kımıldamadı.
Yani şimdi Avrupalı Ramazan döneminde saygıdan çok seyahat etmeyi sevmiyor Müslüman ülkeleri biliyorsunuz.
Tabii.
E, Müslüman ülkelerde özellikle son günleri, Kadir Gecesi'ni falan da içine alınan son günlerini kendi aileleriyle geçirmek istiyorlar.
Tabii.
Ve biter bitmez birinci günü de aileleriyle geçip sonra hemen tatillerine başlıyorlar. Dolayısıyla geçen seneye kıyasla şu an daha düşük olabilir. Ama e, çok hızlı bir şekilde Körfez coğrafyası, Kuzey Afrika ve İran'dan e, ziyaretçilerimiz gelmeye başladı. Rusya ilişkilerin iyileşmesinden dolayı orada da bir hareket olacağını bekliyoruz önümüzdeki haftalarda. Bir bütünün de daha iyi bir sonuçla karşılaşacağımızı bekliyoruz ilk on üç günle kıyasladığımız zaman.
Evet.
Ama tabii ki geçen seneye göre e, bir düşüş mutlaka olacaktır. Çünkü yüzde yirmi, yüzde otuz, yüzde ellilere varan e, turist kaybından bahsediyoruz. Dolayısıyla amacımız mümkün olduğu kadar o kaybı yukarıya doğru taşıyıp azaltıyor olmak.
Çıkarma. Evet.
Evet.
Şimdi e, Ramazan biliyorsunuz her sene on gün önce geliyor.
Evet.
Mesela geçen sene işte on gün daha gerideydi. Dolayısıyla Ramazan'ın tam ortasına geldi. Ama bu Ramazan hı hı. dediğiniz gibi Kadir Gecesi'ni de kapsadığı için ve işte Arife gününü de kapsadığı için o bakımdan bu Ramazan'da o son, yani Ramazan'ın en e, evde kalmayı gerektiren, aile içinde olmayı gerektiren günleri olduğu için hı hı.
Evet, evet.
Körfez'deki e, alıcılar gelmediler. Yani o dört beş günü kayıp olarak kabul etmek lazım. Hatta bayramın sonuna kadar olan dönemi.
Evet. Evet, evet.
Gelecek sene ama şanslısınız. Gelecek sene Ramazan'a denk gelmiyor.
Evet. Kesinlikle.
Dolayısıyla daha doğrusu Ramazan e, Shopping Fest'e denk gelmiyor.
Evet.
Belki gelecek sene bu şeyi, kaybı telafi edersiniz diye düşünüyorum. Yani bunu şimdiden hani böyle e, sevinmeniz için söylemiyorum ama gelecek sene daha iyi bir tablo olacağını, en azından bu sene yaşadıklarımızın yaşanmayacağını tahmin ederek gelecek sene daha iyi olacağını ama en azından sürdürülebilirlik bakımından hı hı.
Evet.
bunu bu senede yani böyle düzlüğe çıkarmış olmanız hı hı. bence her türlü takdirin üzerinde.
Kesinlikle. Artı mesela biz yabancı basın ağırlaması yapacağız. Ee, başlangıcında geleceklerdi ama o yaşanan elim saldırıdan dolayı biz zaten bütün açılış etkinliklerimizi iptal ettik.
Tabii. Ne zamana yapıyorsunuz peki bunu?
Son haftasında onları burada ağırlayacağız.
Son haftaya bıraktınız.
Ama güzel haber şu, mesela Japonya, Çin'den, Malezya'dan, Fransa'dan mesela basın e, mensuplarını ağırlayacağız ki hani bugün olan o gelişmeye rağmen hala biz tabii ki geleceğiz, yerinde izleyeceğiz e, diyorlar.
Tabii.
E, birçok ülkeden ziyaretçi ağırlayacağız ve mesela Japon e, ya Çin hemen dönüş yaptık. Biz erteleyeceğiz ama yani gelmek istiyor musunuz? Devam ediyor mu programınız? Bize söyledikleri şu oldu. Terör dünyanın her yerinde var. Sonuçta sadece sizin başınıza gelen bir şey değil. Biz tabii ki gelmek istiyoruz. Sonuçta güvenlikle ilgili bir endişemiz yok. Ve gelip yerinde izleyip neler yaptığınızı görmek istiyoruz dediler.
Evet. Peki, son iki buçuk dakikamız.
Hı hı.
Şimdi nerelerde, hangi bölgelerde daha çok yaygın ve bir de kampanyalardan bahsetmenizi istiyorum.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani ne tür kampanyalar yapıyorsunuz ki daha cazip hale gelsin bu yılki Shopping Fest?
Hı hı. Hı hı. Biz şimdi üç bacakta oluşturuyoruz İstanbul Shopping Fest'i. Bir tanesi İstanbullu için bir kurgu, bir tanesi yabancı ziyaretçiler, bir de yerli turistler için. Şimdi yabancı ziyaretçiler için kullandığımız iletişim dili yabancı markalarda yüzde yetmişe varan bir indirim oldu ve aynı zamanda şehirde işte gastronomisiyle, tarihiyle, kültürüyle çok keyifli bir İstanbul deneyimi yaşayacakları dilini kullanıyoruz yurt dışında.
Evet.
İstanbullu için de evet indirim dönemi, İstanbul'u zaten burada. E, yaptıkları alışverişlerle ekstra kazançlar sağlamalarını e, sağlıyoruz. Çekilişle araba veriyoruz, evet, hediye çekleri veriyoruz yaptıkları alışverişler sonrasında e, ve çok zengin bir etkinlik takvimi hazırlıyoruz.
Bonuslar veriyorsunuz. Evet.
Bunlar da daha çok aslında İstanbulluyu ve yerli ziyaretçiyi düşünerek hazırladığımız şeyler. Dolayısıyla e, İstanbul'da da hem keyifli alışveriş yaparken bir taraftan orada hazırlanmış etkinliklerle e, daha da keyifli hale getiriyor alışverişini.
Evet. Peki, e, yani benim sorularım bitti aslında, hani şey olarak e, daha iyi bir e, Shopping Fest için gelecek seneye hazırlanmamız gerektiğini düşünüyorum.
Aha.
Yani bu sene bu sene bunu böyle hani sürdürülebilirlik adına yaptığımızı düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı.
E, en azından ya bu sene de kalsın demediniz. O bakımdan bu, bu, bu cesaretten dolayı kutluyorum hem sizi hem de bütün paydaşlarınızı.
Yok, hayır, kesinlikle. Tam tersi. Teşekkürler.
Çok teşekkürler, başarılar diliyorum Hicran Hanım size.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Oturun, hemen kapatıyoruz. Ve böylece bugünü de noktalıyoruz. yirmi iki on beşte Barış Esen'le Küresel Piyasalar randevunuz var. Sakın kaçırmayın. Hoşça kalın.